Telefonun bitmeyen bildirimleri, e-postalar, mesajlar, haberler, zihninde dönüp duran endişeler, geçmişin pişmanlıkları, geleceğin kaygıları, bir gürültü, sürekli bir gürültü, bazen kendi kalbinin sesini bile duyamadığın bir kaos ve bu kaosun ortasında ruh yorulur, kalp daralır. Peki bu gürültüyü nasıl susturacağız? Bu kaosun içinde kalbimiz nasıl huzur bulacak? Kuran bin dört yüz yıl önce bu modern kaosa en sakin, en net cevabı verdi. Ra'd suresinde Rabbimiz şöyle buyurur: "Bilin ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur." yirmi sekizinci ayet. Zikir, yani anmak, hatırlamak. Zikir, dünyanın sesini bir anlığına kısıp kalbinin fısıltısını duymaktır. Ruhun derin bir nefes almasıdır. O sadece dilin belirli kelimeleri tekrar etmesi değil, kalbin ait olduğu kaynağa dönmesidir. Kuran uyarır. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Haşr suresi on dokuzuncu ayet. Çünkü Allah'ı unutmak en başta kendini, amacını, bu dünyadaki yerini unutmaktır. Zikir ise bu unutkanlığın ilacıdır. Zikir, hayat okyanusunun fırtınalarında ruhumuzu demirlediğimiz sığınaktır. Gördüğün bir güzellik karşısında Subhanallah demektir. Aldığın bir nimet için Elhamdülillah diye fısıldamaktır. Sadece bir an durup seni yaratanı hatırlamaktır. Ne paraya, ne özel bir yere, ne de özel bir zamana ihtiyacı var. Sadece bir anlık farkındalığa ve huzura hasret bir kalbe, bu huzuru sadece dinlemekle kalma. Bizzat yaşa. Şimdi Kur'an'ı aç ve Ra'd suresini anlayarak oku. Sonra gözlerini bir anlığına kapat ve sadece onu an. Kalbinin o an nasıl sakinleştiğini kendin hisset.